Kutsal toprakları gezmeye devam ediyoruz. Tenim'deyiz. Ten'im bölgesi. Ten'im bölgesinde bulunan Aişe Mescidi. Ten'im adını etrafındaki dağlardan almıştır. Mekke'den umre yapmak isteyen insanların en yakın ihrama girme noktası. Mekke'deki kalan kardeşlerimiz veya umreye gelip de tekrar umre yapmak isteyen kardeşlerimizin en yakın ulaşabilecekleri ihram noktası burası. Harem sınır taşlarının bulunduğu mevki, Ten'im mevki. Karşımızdaki camide Mescid-i Aişe ya da Ten'im Mescidi diye bilinen mescit. Buranın önemi şuradan geliyor. Resulullah Medine'den hacca gelirken Hazreti Ayşe validemiz kadınlara özel rahatsızlıktan dolayı umre yapamıyor ve doğrudan hacca geçiyor. Hac ibadeti tamamlanıp da Medine'ye dönüş vakti geldiği zaman Hazreti Ayşe validemiz Peygamber Efendimiz'e sitemkar bir şekilde "Ya Resulallah, herkes bir umre bir hac ile Medine'ye dönerken ben sadece hac ibadetini yerine getirdim. Umre sevabından mahrum kaldı" diye Peygamber Efendimiz'e şikayetini, sitemini iletiyor. Bunun üzerine Resulullah Peygamber Efendimiz'in eşi Ayşe'nin kardeşi Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman'ı çağırarak kardeşini al, devenin sırtına bin ve Ten'im bölgesine götür. Orada ihrama girsin. İki rekat ihram namazı kılsın. Daha sonra birlikte umreyi yapın ve yolda bize yetişin diyerek bu bölgeyi işaret ediyor. İşte Hazreti Ayşe validemiz ve kardeşi Abdurrahman buraya gelerek ihrama giriyorlar. Ardından iki rekat ihram namazını kılıyorlar. Umreye niyet ediyorlar ve ardından doğruca Kabe'nin yolunu tutuyorlar. Ten'im mevkii Mekke'ye 6 kilometre uzaklıkta bir mevki. Yaklaşık yürüyerek 1 saat, taksiyle ve otobüslerle, servislerle bu noktaya ulaşım söz konusu. Hemen mescidin kenarında lavabolar var. Lavabolar içerisinde duş alınabiliyor. Daha sonra gusül abdesti alınıp ihrama girilebiliyor veyahut da otelden, evlerinden ihrama gelen insanlar burada mescide geçerek iki rekat namaz kılıyorlar ve umreye niyet ediyorlar. Ondan sonra yönlerini Kabe'ye dönerek umre ibadetini yapıp ibadetlerini tamamlıyorlar. Ten'im bu açıdan önemlidir. Resulullah'ın veda haccı sonrasında Hazreti Ayşe'nin umre yapmak istemesi üzerine Resulullah'ın ona gösterdiği mevkidir. Burası Medine yönünden gelenlerin de sınır noktası diyebiliriz. Biliyorsunuz Medine mikat noktası. Mikat noktaları ile harem noktaları arasına ise Hil bölgesi deniliyor. Hil bölgesindeki sakinler evlerinden ihrama girerek bu ihram noktalarına gelmeden önce niyetlerini ve telbiyelerini getirerek umreye niyet edebiliyorlar. Aynı şekilde hacca niyet edebiliyorlar. Mekke ve çevresindeki insanlar ise Mekke'nin etrafındaki ihram noktalarına, sınır taşlarının olduğu mevkiye çıkarak oralarda ihrama girip umreye niyet edebiliyorlar. Hac içinse Mekkeliler evlerinde ihrama girmeleri yeterlidir. Evet, önünde de küçük bir park var. Sürekli insanlarla doluyor. İkindiden sonra akşamları insanlar buraya gelip vakitlerini geçiriyorlar, ibadetlerini yapıyorlar. Çocuklarıyla eğlenceli vakitler geçiriyorlar. Hemen size ileride sınır taşlarını da göstereceğim. Bu sınır taşları tabii ki Peygamber Efendimiz tarafından belirlenmiş. Daha sonra buraları belli etmek üzere belli nişaneler buralara yerleştirilmiş. Tabii ki bu sınır taşları zamanla yıkılmış, daha sonra yenilenmiş veya yerine yeni sütunlar ya da yeni işaretler yerleştirilmiş. Tabii ki eskilerde tamir edilip korunmaya çalışılmış. İşte bu yeni sınır taşlarından bir tanesi Nihayetü Haddül Haram diyor. Harem sınırının sonu, diğer tarafında da harem sınırının başlangıcı ifadesi söz konusu. Karşımızda sınır taşları, harem sınır taşları. Bundan sonrası haremin sınırı, bundan ilerisi ise harem sınırları içerisinde kalıyor. İhram biliyorsunuz kişiye daha önce helal olan şeylerin bu üzerine giymiş olduğu rida ve izardan sonra birçok şeyin haram olmasıdır. İşte tırnak kesmesi, saç kesmesi ya da vücudundan herhangi bir kılı koparması da bunlara dahil. Bunlar en küçük yasaklar. Tabii ki diğer ağır yasaklarda söz konusu. Umre ibadetini yapmadan eğer ihramdan çıkacak olursanız üzerinizdeki giymiş olduğunuz kıyafetleri, ihram olarak giymiş olduğunuz kıyafetleri çıkaracak olursanız tabii ki farklı cezaları söz konusu. O yüzden ihrama girdikten sonra yapacağımız fiillere ve davranışlara dikkat etmek gerekiyor. Yine koku sürmek, parfüm sürmek gibi bu tür şeyler de, esanslı şeyler de yasak.
Bazen yanılıp şaşılıp da lavaboya girildikten sonra eline sabunla, kokulu sabunlarla yıkayanlar oluyor. Bu noktada kurtarır cevazlar var. Yani insan unutarak hataen yaptığı fiilden dolayı kurtarılabiliyor. Bir sadakayla kurtarılabiliyor. Ama sadakayla kurtarılamadığı durumlarda bir dem dediğimiz keçi ve koyun kesme cezası söz konusu. Evet, artık bütün ülkelere umre açıldığı için bu noktada hareketlendi ve çokça umre için buraya ihrama girip umre yapmak isteyen çokça umreci adayı söz konusu. Maşallah artık bugün Mart'ın 11'i, 11 Mart 2022 Suudi Arabistan'da birçok yasak rafa kalktı diyebiliriz, gevşetildi. Ve artık insanlar rahat bir şekilde Kabe-i Muazzama'yı ziyaret edip namaz kılabiliyorlar. Aynı şekilde aldıkları izinlerle umre ibadetlerini yerine getirebiliyorlar. Ten'im Mescidi'nin iç bölümü. İhrama giren umre adayları, umreciler içeriye geçip iki rekat nafile tavaf namazı, pardon ihram namazı kılıyorlar. Hem ihram namazında hem de tavaftan sonra tavaf namazında birinci rekatta Fatiha'dan sonra Kafirun suresi, ikinci rekatta da Fatiha'dan sonra İhlas suresini okumak sünnettir. Tabii ki diğer surelerde okunabilir. Bunda herhangi bir kusur, sıkıntı söz konusu değil. İbadete engel değil. Sol taraf kadınlar bölümü. Cami gerçekten geniş ve büyük. Hac dönemi biliyorsunuz resmi olarak 3-4 milyon civarında hacı gelip bu kutsal toprakları ziyaret ediyor. Veya umrelerin tamamen açık olduğu dönemde yüz binlerce insan gelip kutsal topraklarda umre ibadetini ve ziyaretlerini gerçekleştiriliyor. O yüzden en yakın olan Ten'im noktası Ayşe Mescidi bu açıdan yoğun ilgi görüyor. Bu şekilde büyük, ferah olması da o açıdan güzel. İşte alimlerimiz Ten'im Mescidi'nin mi, Cirane'nin mi, Hudeybiye'nin mi daha faziletli olduğu noktasında farklı görüşler ileri sürmüşler. Peygamber Efendimizin Huneyn Savaşı'ndan sonra 630 yılında Mekke'yi fethedip de Taif'te bulunan Hevazin kabilesinin üzerine yürüdükten sonra kazandığı Huneyn Savaşı'ndan sonra ganimetleri dağıtmak üzere geçmiş olduğu Cirane'de yapmış olduğu umreyi Peygamber Efendimizin bizzat yapmasından dolayı daha faziletli, daha üstün derecede olduğunu söylüyorlar. Orası Mekke'ye 29-30 kilometre mesafede. İkinci sırada ise Ayşe Mescidi'nin geldiğini ifade ediyorlar. Yine üçüncü sırada da Peygamber Efendimizin umre yapmak üzere Medine'den yola çıkıp da Hudeybiye'de Mekkelilerin Peygamber Efendimiz'i Mekke'ye sokmamaları sonucu orada ihramdan çıkması ve daha sonra yıl kaza umresi yapmasından dolayı üçüncü derecede Hudeybiye'yi görüyorlar. Bütün bu umrelerde amaç Allah'ın rızasını kazanmak, onun yanında daha iyi bir seviyeye gelmek, ona daha yakın olmaktır amacımız. Nereden yapılırsa yapılsın bu işin önemi yok. Sonuçta insanlar memleketlerinden, evlerinden, yurtlarından uzakta bir yerde sırf Allah'ın rızasını kazanmak için bu belde-i tayyibeye, kutsal topraklara, kutsal beldeye, Allah'ın haremi olan Mekke'ye gelip ibadetlerini yapıyorlar. Allah yaptığımız ve yapacağımız umrelerimizi kabul buyursun inşallah. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Amacımız daha çok kardeşimize bu mekanları tanıtmak ve onların da bilgi sahibi olmasını sağlamak. Videoları anlatırken eksik, hatalı bilgiler vermişsek şimdiden özür diliyoruz. Genelde hazırlanıyoruz sizlere daha doğru bilgileri aktarabilmek için ama insanoğlu bazen beşerdir, şaşıyor, hata yapıyor. Çekim esnasında bazen heyecandan dolayı eksik veya da kusurlu bilgi verebiliyor. Bundan dolayı da yine aşağısına, videoların altına o konuyla ilgili bilgilendirme metinleri ya da kaynakları açıklamalar kısmına ekliyoruz ki o kusur ve hataların farkına varalım, ibadetimize halel gelmesin.